Arkadaşlar, bugün sizlerle Critical Ops oynuyoruz.
Someplace far along the road, he lost his soul to a woman so heartless. How could you be so heartless?
Bugün Critical Ops oynuyorum. Tek vs atacağız. Hemen teröriste almışlar. Ben de buraya aldım. Tamam. Şimdi oyun başlayacak arkadaşlar. Şu silahı alayım. Bu arada bende şu çıktı arkadaşlar, renkli. Çarkıfelek çevirdim, çıktı. Evet, devam başlayalım. Bakalım yenebilecek miyiz? Tek A varmış burada bölge olarak. Evet, oraya gitti. Şu an orada gördüm. Tak. Lan, öleceğiz. Evet arkadaşlar, oyunu şöyle vuralım. Oyunu da yeni oynamaya başlıyoruz. Orada duruyor. Şöyle. Harbiden ya isabet etmiyor ki. Mermim az kaldı. Çatışıyoruz. Çıktı işte bu. Evet, güzel çat attık ama. Çat. Tamam. Şunu şöyle yaparak geri alayım. Bir tane bomba alalım. Bir de bunu alalım. Arkadaşlar, bunun da renklisi var. İki tane renkli silahım var. Bu. Bunlar da gelmiş. Arkadaşlar, şimdi şuralardan şuraya falan gidebilir. Flash. Flash yedi mi acaba? Yedi herhalde, çünkü şurada. Adam orada, çok kötü gitti bomba. Canım iyi hala, elinin altına düşmedik. Düştüğümüzde hayır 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 hayır, kaçma. Kaçma lan. Kaçtı. <laughs> Ha, şurada duruyor. Nasıl kaldın orada? Orada nasılsın? Duruyor. Neredesin? Ay, geliyor adam. Vurduk bir tane, çok güzel. Yedi oradan bir tane. Şuradan da şuradan da. Gel. Ah be, yemedi şu an. Arkadaşlar, aşağıdaki kırmızı butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Kırmızı tuşun yanındaki kırmızı tuşa bastığınızdan sonra bir tane zil gelecek. O zile de tıklayıp tümü diyerek bir dahaki gelen videomu izleyebilirsiniz. Haberdar olabilirsiniz yeni videolardan. Evet, şu an oradan şöyle şuradan çatışıyoruz. AK-47 aldım.
Şu an hiç vuramadım. O vurdu, 76 bıraktı. Tak. De hadi işte bu. O kadar hasar verdi ama güzel, AKM çok güzel sıkıyor. 3-0 öndeyim arkadaşlar. 5 4 tur ve kaçta bitiyor? 5'te herhalde, bilmiyorum. Şimdilik 5'te bitiyor çünkü tur süresi 1 dakika falan. Parası yokmuş. <laughs> Evet arkadaşlar. Neyse bir şey yazmayalım ya. Şu AKM'yi bırakalım arkadaşlar. Ha, biz de şununla da alalım. Gelip alacak şimdi. <laughs> Ay kaç kaç kaç, yemedi yemedi yemedi. Şu an verdim silahımı çünkü. Gel. Bir dakika bir dakika, gel şöyle gel. Gel gel, atladım abi. Hadi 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 hadi. Adam işte bu 4-0. Son tur arkadaşlar. Son tur da 4-0 oldu. Tamam. Arkadaşlar 5'te bitecek. Son tur. Eğer yenersem kazanıyorum. Şu hemen gidip bombayı kuralım ya. İlk flash atacağım. Bak şöyle şaşırtacağım. Gönderdim flash'ı. Gel kardeşim. Şimdi. Adam oraya doğru koşacak. Bomba bölgesi bura mı? Bak bak bak, gördü beni orada. Gördü gördü. Abi beni niye görüyorsun? Beni görme. Olmaz böyle bir şey. Beni görme ya. Keşke orada kalsaydım da. İmha etmeye geliyor mu ki? Hemen A'ya gel. İmha etti ya. Neyse. 4-1 vs devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım. M4'ü aldım. Bunun çarkıfelek falan bir dahaki çarkıfeleği de çevireceğim. Bakalım ondan güzel şeyler çıkacak mı? Şu anda yeni başladık. Şuradan gidelim. Tüneli de ilk kez gördüm. Bak bak, saklanmış aynı yere bak bizim arkadaşlar. Hadi işte bu bitti. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atın. Aşağıdaki kırmızı butona basarak bana destek verebilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.